Tabip Odası Başkan, yönetimi ve doktorlar öğle saatlerinde Atatürk anıtına çelenk koyarak saygı duruşunda bulundu ve hep birlikte İstiklal Marşı okundu. Daha sonra Balıkesir Tabip Odası Başkanı Şahin Cılız, on dört Mart Tıp Haftası ile ilgili olarak bir konuşma yaptı. Bir on dört Mart daha düş kırıklığı ve öfke içinde kutlanmaktadır diye sözlerine başlayan Şahin Cılız, Türk Tabipler Birliği tüm sağlık çalışanları adına on dört Mart için on dört acil talep belirledi ve bu talepleri yeni Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu'na elden iletti. Bu talepler yıllardan beri talep edilen herkese eşit, ücretsiz, ulaşılabilir ve nitelikli sağlık hizmeti verme beklentisi yanında hekimlerin mesleklerini geçinme ve gelecek kaygısı yaşamadan huzurlu bir ortamda yapmaları arzusunu vurgulamaktadır. Bu talepler yeni olmayıp daha önce de bakanlığa iletilmiş olan isteklerdir. Ancak sağlıkta özelleştirmenin dolu dizgin devam ettiği sağlık ortamında sorunlar çözülmek bir yana katlanarak artmaktadır. Bu taleplerden ilk üç tanesi tüm hekimler için ortak olma özelliği taşımaktadır diyerek sözlerini şöyle tamamladı.
Bu vaziyet hekimler için de diğer sağlık çalışanlar için de iç açıcı değildir. Yurttaşların sağlık hakkı içinde olumlu sinyaller içermemektedir. Sağlık çalışanları arasındaki yaygın kanaat, yeni Sağlık Bakanlığı'nda önceki bakanın yolunda ilerleyeceği yönündedir. bir on dört Mart daha hayal kırıklığı ve öfke içinde kutlanmaktadır. on dört Mart iki bin on üç gününde hekimler iyi hekimlik yapmak isteklerini ve isteklerinden vazgeçmeyeceklerini dile getirmektedirler. Bu doğrultuda tüm sağlık çalışanları ile birlikte ortak mücadeleye devam kararı almışlardır. Tüm hekimler ve Türk Tabipler Birliği haklı taleplerinin takipçisi olarak olacak ve gerekirse emekten yana gücünü kullanmaktan çekinmeyecektir. Kamuoyuna saygıyla duyurulur.